Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle anneme kışkırtma yapacağız. Annem lavaboya gidip girecek. Yani duş alacak. Bir de ben de onun şampuanına biraz renk katacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ki ben anneme kışkırtma yapmak istiyorum. Saçını kırmızıya boyatacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, öncelikle şampuanımızın içine şunu güzelce bir dökelim. Evet, döktük. Ama annem mutfakta diye nasıl götüreceğimi bilmiyorum. O yüzden şunu buraya saklayacağım. Hı hı. Evet arkadaşlar, şimdi su. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum, hadi. Abla, tavşanlar nerede? Orada ablacığım, görmüyor musun? Sen ne işler karıştırıyorsun yine? Hiçbir şey. Ya tamam. Yani çalmayacak mısın? Evet kızım, şimdi gidip alıyorum, al. Hayır anneciğim, bana lazım değil. Tamam kızım. Evet kızım, ben çok vakit kaybediyorum. O zaman ben hemen duşa gireyim. Evet arkadaşlar, annem şimdi duşa girdi. Bakalım ne yapacağız. Kapıdan bakalım. Abla nereye gidiyorsun? Hiç öylece burada duruyorum. Evet, şunu şöyle açalım. Şunu şöyle bir götürelim. Aa, şöyle güzelce. Arkadaşlar videoyu durduracağım çünkü çünkü video güzel olur. Ben şey video istiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet, evet arkadaşlar, ablam şu anda balkonda. Annem giyineceği kıyafetleri çıkarttım. Şunu şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi annemin hiç saçını görmemişim. Bilmiyorum ama annem gelince şaşırmış gibi yapalım. Haydi gelin bakalım. Ay, ay, arkadaşlarım. Şimdi annem çıkacak. O yüzden arkadaşlar durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu anda annem şey şey yapmış, çıkmış, göstereyim. Anne, <gasps> saçına ne olmuş senin? Ne olmuş, ne olmuş? Hii, kırmızıya boyanmış. Ne?
Kim yaptı bunu? Hemen söyleyin. Hayır anne, ben yapmadım. Ben yapmadım anne. Bak kızacağım. Şimdi ben bunu gidip bir de mi çıkarayım ya? Of. Abla. Sana bir şey söyleyeceğim ama anneme deme. Ben video çekiyorum diye gittim, aynısı tuttum. Ne? Annemi... Hayır. Evet arkadaşlar, şu anda şu anda annem gitti çıkarmış onu. Galiba. Arkadaşlar sonra anneme videonun sonunda diyeceğiz şey olduğunu. Evet arkadaşlar, şimdi annem geliyor bakalım. Evet, hanginiz yaptınız bunu? Hanginiz yaptınız benim bu bunu güzel saçımı? Anne biz yapmadık ama bak bu yaptı. Kızım. Hayır anneciğim, bak bu yaptı. <laughs> Ay bir dakika. Ne? Anne şimdi şöyle ki ben video çekiyorum diye takipçilerim için yaptım. Aa öyle mi? Evet arkadaşlar. Ha, o zaman arkadaşlar sizin için kızımı affediyorum. yüz bin like gelirse kızımı affedeceğim. Ama like gelmezse kızımı döveceğim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.